Merhaba dostlarım ve dostlarım, ben Ahmet ve bugün sizler için hepsi bir Minecraft sunucusunda değiliz arkadaşlar. Zaten map'inden de tanıdığınız üzere MineCuby Box P V'deyiz arkadaşlar. MineCuby tanıtım videosuna hepiniz hoş geldiniz. Zaten MineCuby'yi milyonlarca kez tanıttık arkadaşlar ve sizler için de tekrardan buradayız. Pinyata çıkmış bu arada. Pinyata'ya da güzel denk gelmişiz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi insanlarımız da Pinyata'ya saldırıyor. yüz tane bote verildiğinde arkadaşlar sunucu içerisinde bir adet pinata çıkıyor ve buradaki arkadaşlarımız da güzel ödüller kazanıyor bunlar. Şöyle bir tane vurmaya çalışayım mı ben de? Bakın bana da ne çıkacak. Bu arada burada itemler düşmüyor arkadaşlar. Ölmekten korkmayın o yüzden. Hani başlangıç seviyesi için söylüyorum ama sonrasındaki yerlerden korkacaksınız. Aa, beni atıyorlar lan. <laughs> Tamam, buradan. Aa, çok hızlı şey oldu. Şimdi arkadaşlar uzun süredir MineCuby'nin Box P P'sini tekrar tekrar tanıtıyorum zaten biliyorsunuz. Yakında umarım güzel büyük bir güncelleme gelir. Buradan Umut kardeşimize seslenmiş olalım. Bu arada Serzat'cığım sen de hoş geldin. <laughs> Gene döndün dolaştın geldin bakalım buraya. Burada birkaç tane kasam var. Votelerimi de verdim ben de. Kasalarımı da şuradan bir açayım. Yıkıcı efsanevi kasalarımız da vardı zaten arkadaşlar. Sizler de biliyorsunuz. Bunlar neymiş? O efsanevi kasa hiç fena değil. Kubi kasası, Kubi yıkıcı ve efsanevi kasası zaten okey olan güzel kasalardan arkadaşlar. Şöyle bir bakalım acaba. Acaba Overload açıldı mı? Oha, Overload açılmıyor. Yok, çok yakında diyor hala. Ya bu Overload yaklaşık olaraktan Serhat bir on, herhalde on aydır falan. <laughs> Bayağıdır kapalı. Şimdi Serzat diğer dünyalara gelemeyeceği için arkadaşlar onun kasılmasına başladık ama e, bayağı bir görev var. O görevleri yapana kadar en azından diğer dünyaları da görebilmesi için zaten videolardan izlemiştim. İzledin mi lan videolardan? Biliyorsun değil mi diğer videolardan bak. Bak bilmiyorum da da hele bir senin topuna sıkayım <laughs> evet diyor. Zaten dünyaları biliyor ama en azından şöyle bir canlı bir şekilde de gidebileceği her yerde bir gitmiş olur arkadaşlar. Böyle bir takasçılardan bir şey değişmiş mi diye bakmak istiyorum. Buradan bir tane takasçı eksilmiş. Zırh takasımız var. Elitra takasımız normal arkadaşlar. Yay takaslarımız var. Hani şuradan bakıyorum depo takası. Bu diğer materyallerin, yani diğer dünyadaki yerlerin arkadaşlar eşyalarının takas yerleri yok. Büyük ihtimalle her yerin takasçısı kendine özel. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Bizim özel eşyalarımız arasından da sağlık biletimi alayım. Burada var mı sağlık bileti başka? Ha, bak burada da varmış sağlık bileti ve açlık biletim de varmış. Bunları alayım. Şimdi kızıl taş bloğu çöp. Burada birkaç tane çöp var mı? Elmas çöp, elmas çöp. Bunları direkt bir yok edeyim ki arkadaşlar. Artık bizim de envanterimizi bir düzlememizin vakti geldi. Çok çirkin duruyor yani. Hepsi darmadağın. Bak burada bayağı bir coin eşya var Serzat. Onları sana veririm. Onları kullanırsın. Ölmeme totemi, dokuz tane ölmeme totemi nasıl oluyor lan?
Aynı şekilde bunlar da okey. Şuradan bir slash çöp yazalım arkadaşlar. Burada slash çöple materyallerinizi çöp şeklinde atabiliyorsunuz. Diğer videolarda yapmadığımız şeyleri yapalım bari de. İyi bir videonun bir farklılığı olsun. Dediğim gibi Umut'la konuştum ben arkadaşlar. Güzel bir güncelleme gelir umarım. Umut da istiyor böyle şeyleri. Tabii ki de adam da haklı. üç tane ayrı bölüm var arkadaşlar. Hepsini sıra sıra güncelleme getirmek eziyet. Yani şu anda zaten sunucunuz yüz seksen tane aktifi var arkadaşlar. Bunlar düzgün bir şey de gelmez yani anasını satayım. Burada demir madenlerimizin içerisinde falan bakayım şöyle bir şans kutusu var mı? Şans kutularından hepsini dızlamışlar mı yoksa? Şimdi burada hiçbir şey yok. Bunun diğer dünyaya ışınlanması nerede lan? Lan? Lan bu kaldırıldı mı? Oğlum burada buz diyarı. Aa, slash diyara mı geçti? Ana! Korumalı maden bölgesi buz diyarı. İlginç. Niye böyle bir şey yaptı acaba? Aa, şeyleri kaldırmış. Portalları kaldırmış. Bak bu, bu da bir değişik bir güncelleme. <laughs> Bak bunu ben de bilmiyordum arkadaşlar. Portallar kaldırılmış. Artık slash diyar yazarak spam bölgelerinden gidebiliyorsunuz. Yani gitmek istediğiniz diyara mesela ben direkt Atlantis diyarına gidebiliyor muyum? Aa bak, Atlantis diyarına ulaşabilmen için Serzat on tane diyar geçmen gerekiyordu. Direkt diyarlara atlayıp böyle kendi diyarına geçebiliyorsun. Çok ilginç. Böyle bir korumalı maden bölgesine bir gidelim. Korumalı maden bölgesi ne arkadaşlar? Yeni başlayan oyuncular için insanları darlamadan, mesela az önce pinyata etkinliğindeki gibi insanlar gelip beni öldürmeden burada rahat bir şekilde kasılabiliyorlar. Bak ben burada bu adamı istediğimi yapabilirim ama herhangi bir zarar veremem. Şu aslan kardeşimin eşyalarını da atayım da bir tane de ölmeme totemi atayım. Alacak mı? Dur bakayım. Haberi yok. Bu adam takır takır maden yapıyor. Hızlı mı yenileniyor? iki dakikada bir yenileniyor büyük ihtimalle. Aha, aldı. Buz diyarı, alev diyarımıza da bir gidelim bakalım. Diğerler değişmedi büyük ihtimalle. Sadece portallar kaldırıldı arkadaşlar. Aa, oturuyor buradaki Pikmin. Buradaki Pikmin oturuyor muydu lan normalde de? Bakalım şurada. Coin iki veriyor arkadaşlar bizlere. Coin ikilerimizi de tradeleyerek buradan geliyoruz. Alev itemlerini alabiliyoruz. Coin aleve çıkartmamız gerekiyor tabii ki de. Bendeki neydi? Bendeki platindi bu arada. Bak platindi. Platinle neredeydi? Zirve diyarındaydı galiba. Platin ve üst rütbeler için. Aynen. Platinimizi yükseltmeye çalışacağız Serzat. Yok, buradan platin yapmışız zaten. Ben parlayan madenler diyarına gideceğim. Bak aslan kardeşimiz de orada A F K. Bu arada bu tarz bölgelerde A F K kalmamaya dikkat edin arkadaşlar. Burada zınk diye gelip bir anda kesebilirler. Büyük bir şanssızlık olur size. Eşyalarınızın hepsinin gitmesi söz konusu burada. Bunlara bir bakalım arkadaşlar. Parlayan kristalleri koyun buza çevirebiliyoruz. Bunları kırmak çok zor ama. Bunlar odun büyük ihtimalle.
Bunları hızlı bir şekilde kırmanın bir yolu yok mu acaba? Bunları nasıl hızlı kıracağız acaba? Bilen birisi varsa arkadaşlar yoruma yazsın. Bunları nasıl hızlı kırdığımızı bizler de bilelim bakalım. Şimdi bunlar neymiş arkadaşlar? Platinlerimizi parlayan kaskı çevirmem gerekiyor. Parlayan kaskta ne fark ediyormuş? Ha, hasar azaltma efekti veriyor bak bize. Bunları coin parlağa çevirmem gerekiyor. Benim bu kadar coin'im var mı ama? Bütün coin'lerimi toplasam bile büyük ihtimalle bir tane <laughs> parlayan coin alamıyorum ama. <laughs> Şuradan diyarlarımızın sonuncusu Atlantis diyarına gidelim. Atlantis diyarının kendine özel seti var mıydı bilmiyorum. Parlayan seti olan var mı acaba? Platinden yukarı yok zaten. Aa, yıldız varmış. Büyük ihtimalle o yıldız. Aa, aqua var bak. Bunlar bayağı güçlü bu arada. Hasar azaltma sekiz veriyor. Burada kasılma alanları daha iyi sanki. Ne dedin? Oğlum bunlar... Aa, bendeki demir kazma dört çünkü oğlum. Demir kazma verimlilik dört. Bunları kazmak eziyet olur ki zaten. Platin kazma yapmam lazım. Benim de platin kazmam büyük ihtimalle bizim ekipten birine kaptırdım da ben kime kaptırdım bilmiyorum. Dur bakayım slash trade e. Ver bakayım ne var sende. yüz blok yakında olmalısın diyor. Slash diyar. Korumalı maden diyarına gelsene. Korumalı maden diyarına gel bakayım. Slash diyarlardan geleceğim. yüz blok yakınımda olman için illa yapmamız lazım. Veyahut da spam bölgesine mi gelmem lazım? Gel bakayım Serzat. Oğlum sen gelene kadar ömrü geçti lan oğlum. Slash diyar yazsan mı? <laughs> Diyardan korumalıya gelemedin mi? Lan gelsene.
Two thousand years later.
Serzat gelemedi. Allah cezasını vermesin. Bir korumalı diyara gelecekti. Basit bir şeydi bu. Ne vereceğim bana? Kabus kazması. Gönder gelsin. Sen, sen mi dızladın lan benim kazmam yoksa? Ama bu benim kazmaya benzemiyor. Benim benimki parlak çünkü. Parlak itemler bende. Şöyle diyarı yazayım. Atlantis diyarına bir gidin bakalım. Büyük ihtimalle bu benim kazma değil ama ben bunu dızlamış oldum. Bakalım şöyle mercan madeninde neler var? Mercan tek atabiliyor mu? Mercana tek atabiliyormuşum. Yeş bak mavi mercana tek atamıyorum ama neden acaba? Ben yok melek pantla kabus set aldım. He, bunu trade ettim. Kazma bana da alalım ya bir tane. Kazma önemli. Bunları neyle kıracağız acaba? Bunlar kazmayla da kırılmıyor. Bunlar sünger mi acaba? Elle de mi aynı kırılıyor? Yok, kazma. Bunların derdi kazmaymış. Bize çok kazma lazım Serzat. Yüksek kazmalar lazım.
Bu arada sunucudaki kardeşlerimizin güzel kelimeleri gibi like atarsanız da arkadaşlar biliyorsunuz bize güzel cesaret oluyor. Sizin her attığınız like bize bir lira olaraktan geliyor. Like atarak sizler bize de bağış yapabilirsiniz böylelikle. Şu ölümsüzleri buna çeviriyoruz. Bundan da bir tanesi on altı tane de otuz iki tane alev coin aldık. Oha. Lan buradan var ya çok basit alev seti kasabiliriz ha. Alev sesi mi stoklasak lan? Ne dedin? Bak öyle bir şey yapabiliriz ha. Buradan alev seti stoklayıp ooo, alev seti ticareti. YouTuber rankını kötüye kullandı. <laughs> Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Eğer ki beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi kurucu kardeşimizle konuştuk. Eğer ki güzel eklentiler gelirse, yeni bölümler gelirse çok güzel daha iyi içerikler de çıkarabileceğiz arkadaşlar. Sizler de like attıkça biliyorsunuz ki biz gaza geliyoruz. Daha güzel video çekmek için. Ondan sonra zevke geliyoruz arkadaşlar. O yüzden like'larınızı da esirgemeyin. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Açıklama kısmından sunucu bilgilerini alabilirsiniz. Bye bye.